Merhaba arkadaşlar, bugün sizler de bildiğiniz gibi bugün Atatürk'ün ölüm yıl dönümü. Arkadaşlar bu duyuruyu yapmak için yani bu videoyu koyuyorum. Arkadaşlar e, bugün üç tane video gelecek Atatürk'ün ölüm yıl dönümü olduğu için. Tam tamına üç tane video. Hepsine like atarsanız çok sevinirim. Like unutmayın. Buna bu videoya abone olmayı unutursanız üzülürüm arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ne diyeyim başka yani. Bizim okulda da ondan dalga geçilmiş yani. bin dokuz yüz otuz dokuzda şey idam cezasına başvurulmuştur filan yazıyordu. İşte arkadaşlar Atatürk'ün yıl dönümü olduğu için bu videoyu çekiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Like yorum atmayı unutmayın ve bye bye.